Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bir önceki dersimizde buton ile led yakmayı görmüştük. Bu dersimizde ise potansiyometre ile led yakmayı göreceğiz. Yeni devre oluştur diyerek dersime başlıyorum. Devre oluşturma ekranı karşıma geldi. Kullanacağım devre elemanları bir tane breadboard, breadboard'a takılmış bir adet pil, 9 voltluk pil, bir potansiyometre, bir led, bir tane de direnç ya da rezistör. Öncelikle potansiyometreden biraz bahsetmek istiyorum. Potansiyometrenin toplamda 3 tane bacağı var. Bu bacaklardan en sağdakini artı kabul edersem soldaki eksi. Eğer sağdakini eksi kabul edersem soldaki artı oluyor. Bunun ne anlama geldiğini birazdan göreceğiz. Birazdan anlatacağım size. Bir de orta bacak kalıyor. Orta bacakta ışığın şiddetini ayarlıyor. Yani şu ortasındaki bölmeyi, çubuğu çevirdiğim zaman ışık daha parlak yanıyor. Geri çektiğim zaman daha da sönük yanıyor. Devreye başlamak için önce ledimi şöyle bir yerleştiriyorum. Ledimin eksi olan bacağını rezistör yardımıyla veya direnç yardımıyla devreme bağlıyorum. Eksiye bağlıyorum tabii ki. Kablo rengini siyah yaptım. Şimdilik bu artı ucunu boş bırakıyorum. Dikkat edin, pilimin artısına bağlamadım. Potansiyometreyi de devreme şu şekilde bağlıyorum. Ne demiştik? Sağdaki bacağı artı kabul edeceğiz. Soldaki bacağı eksi kabul edeceğiz. Peki o zaman sağdaki bacağını artı bloğuna, soldaki bacağını ise eksi bloğuna bağlıyorum. Renklerini değiştireyim kabloların kafa karışmaması için. Kırmızı dedim. Orta bacak için ışığın şiddetini ayarlayan bacak demiştim. Dolayısıyla benim bu orta bacakla ışık arasında bir iletişim kurmam gerekiyor. Bunun için yapmam gereken şey orta bacağı bir kablo yardımıyla LED'in artı bacağına bağlamak. Bunu rengini turuncu yapalım. Devremizi çalıştırdığımız zaman, simülasyonu başlattığımız zaman ışık ilk başta sönük, yanmıyor. Potansiyometreyi çevirdiğimiz zaman ışık parlaklığı artıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde kontrol edebiliyorum. Peki dersimin başında söylemiş olduğum sağ tarafı artı kabul edersem sol taraf eksi, sağ tarafı eksi kabul edersem sol taraf artı sözü ne anlama geliyor? Ondan bahsedeyim biraz. Ben eğer ki potansiyometremin sağ bacağını eksiye bağlasaydım, şöyle kabloyu eksiye çektim. Bu kabloyu da artıya bağlamış olsaydım, bu sefer simülasyonu başlattığımda potansiyometrenin çubuğu sağdayken led sönecek, sola çevirdiğimde ise led yanacaktı.
Daha düzgün bir görüntü elde etmek için ise ben eski haline geri getiriyorum. Burada sadece bu kısmı anlamanız benim için önemliydi. Simülasyonu başlattığımda potansiyometre ile beraber LED'imin yandığını, LED'imin ışık seviyesini kontrol ettiğimi görebiliyorum. O zaman simülasyonu durdurdum ve projemin adına potansiyometre ile led yakma diyorum. Ve burada bulunan Tinkercad sembolünü basarak bu projemi kaydediyorum. Bu derslik bu kadardı. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.